Üzere.
Melisa Hanım nasılsınız?
İyi sağ olun. Sizler nasılsınız?
Melisa Döngel Nişantaşı'nda karşılaştık.
Evet.
İyi misiniz? Nasıl gidiyor efendim?
Sağ olun. Sizler nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Yanınızda kardeşiniz var.
Kız kardeşim.
Kardeşiniz.
Tanıyalım mı onu biraz?
Merhaba.
Elif. 20 yaşında. Influencer olacak, olmaya çalışıyor. Başladı. Hedefi o. Beraberiz. Öyle. Başka ne tanıtıyor?
Oyunculuk var mı?
İstanbul'dan katılıyoruz.
Ablası gibi <laughs> ablası gibi bir oyunculuk var mı? Öyle.
yani ben çok isterim tabii ki de ama sen
Ben düşünmüyorum.
Ee,
biraz utangaç sanki gibi ama belki açılır diye umut ediyorum ben.
Evet.
o, o yüzden ilk soruyu ona sorduk efendim. Ben biraz şey yapsın. Biraz bize
Ben biraz fazla utangaçım o yüzden oyunculuk düşünmüyorum.
Nasıl onu soralım. Ünlü bir ablanız var. Her gün gazetelerde görüyorsunuz, televizyonda, dizilerde.
Evet.
Aynen.
Gurur duyuyorum.
Ay aşkım benim ya.
Çok mutlu oluyorum başarılarını duyunca.
Evet.
İnşallah daha iyilerine.
İnşallah.
Dizi diziyi soralım efendim.
İmza atarız. Dizi çok güzel gidiyor. Ee, çok huzurlu bir ortamda çalışıyoruz. Çok güzel insanlarla, çok güzel oyuncularla beraber çalışıyoruz. İnanılmaz mutluyum. Umarım sezonlar boyunca devam eder. Reytinglerimiz de güzel. Her şey yolunda.
Partner e, Halil İbrahim Ceyhan.
Evet. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Aramız çok iyi. Çok da iyi anlaşıyoruz. Bu kadar.
Biraz yakıştırdılar da birkaç tane haberler de çıktı böyle.
Yak evet.
Yakıştı, yakışıyoruz.
O iş ama yakışıyor, yakışıyorsunuz tabii de hani.
Evet.
Yani nasıl
Arkadaşız. Şu an.
e, nasıl o haberleri okuyunca ne hissediyorsunuz?
So sorma.
Yani bir ortak açıklama yapma gereği mi duyuyorsunuz?
Yani şöyle sonuçta partner oynadığımız için tabii ki illa öyle yakıştırmalar yapılacak.
Ne oluyor?
Tabii her şey zaman gösterir ama şu an sevdiğim bir arkadaşım. Çok da iyi anlaşıyoruz. Bu şekilde güzel devam.
Set dışında böyle sosyal ortamlarda.
Tabii görüşüyoruz.
Eğlenceli paylaşımlarınız da oluyor sürekli e, sosyal medyada.
Aktif olarak görüştüğüm çok sevdiğim bir arkadaşım ama birliktelik gibi bir şey henüz söz konusu değil şu an tabii ki de.
Evet. Bugün bir haber daha çıktı onu da soralım o zaman.
Hangisi? Ne haber?
Alp, Barış Alper, e, futbolcu Barış Alper'le bir ilişkiniz olduğunu şekil
Galatasaraylı bir futbolcuyla ilgili.
Yok. Aa, doğru değil.
dair.
Hatta günün manşeti diye vermişler.
Bugün daha bir iki saat oldu o yansım.
Ben sizden duyuyorum şu an. Vallahi. Günaydın. Benim bir haberim yok.
Sosyal medyada paylaşıldı şu anda da sosyal medyada.
Yok doğru değil. Vallahi sizden duyuyorum. Doğru değil. Öyle bir şey yok.
Evet. Bugün alışveriş gününüz galiba.
Evet. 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 Kız arkadaşımın doğum günü.
Merhabalar.
Akşam onun doğum gününü kutlayacağız. Onun için böyle güzel böyle giyecek bir şeyler bakıyoruz kendimize. Öyle.
Nasıl bir tercih yaptınız alışverişle ilgili?
Akşam post atınca görürsünüz. çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam. Çok sağ olun.
Sizleri gördüğüme çok
İyi
Çok sağ olun.
mutlu oldum.
günleriniz olsun.
Gününüz güzel geçsin.